Göz göz oldu. Bak. Neden ağlarsın köylü bacım, gözlerin yaşlı? Sana da benim gibi çektiren mi var? Zalim oy, zalim oy. Ne yok söyle?
Güzel söyledim abi.
Ben, ben aşıkların yanında kalmışım sanırım. Bir tane şey vardı, türkü vardı aklımda hangisi? Kar çiçeğim, kar çiçeğim, nar çiçeğim, nar çiçeğim, oy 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 oy. Ah bizim eller yıkılasın alın gurbet yanına.